İspanya'nın kuzeyindeki bir mağarada bulunan iskeletlerde insanın insana uyguladığı şiddetin 430 bin yıllık izleri saptandı. En az 28 insanın iskeletinin bulunduğu Kemik Çukuru adı verilen alanda çıkarılan kafataslarından birini inceleyen araştırmacılar, kafatasında saptadıkları iki kırığın öldürme amacıyla vurulmuş çok sayıda darbenin sonucu olduğunu açıkladı. Kafatası modern görüntüleme teknikleriyle inceleyen bilim insanları, kafatasının ön kısmında açıkça görünen ve hemen hemen birbirinin aynısı olan iki kırığa aynı nesne ile vurulan darbelerin yol açtığı sonucuna vardılar. Kemik çukuru alanı 30 yıldan fazla süredir bilim insanlarının araştırma yeri. 2013 yılında korunmuş haldeki bir kemiğin DNA'sı çıkarıldı ve araştırmacılar mağaradaki iskeletlerin Neandertal insanlara ait olduğunu belirtti. Kemik çukuru bölgesi, insanın giderek karmaşıklaşan kökenlerini bulmaya çalışan araştırmacıların büyük ilgi gösterdiği bir alan. Yapılan çalışma, mağaranın dikey haldeki kuyusunun, burada çok eskiden yaşamış insanların, kendi gruplarındaki ölmüş insanları bilerek bu şekilde gömdüklerini gösterdiği düşüncesinde. Bölgedeki çalışmayı yürüten bilim insanları, bunun özellikle bir insan grubunun bir geleneği olabileceği, hatta insanın en eski gömme uygulaması sayılabileceği görüşünde. Nevada Üniversitesi'nde antropoloji uzmanı olan ve çok eski insan kültürlerini ve şiddet uygulamasına ilişkin kanıtları inceleyen Profesör Debra Martin, bilim insanlarının vardığı sonucu tamamıyla inandırıcı bulduğunu belirtiyor. Profesör Martin, BBC'ye yaptığı açıklamada, tarihin gerilerine gittikçe ve çok eski iskeletleri inceledikçe şiddetin kültürle gelişen bir davranış olduğunu ve kültür var olduğundan beri insanla birlikte bulunduğunu göreceğiz dedi. Neandarteller olarak bilinen Homo neanderthalensis türü günümüzden 440 bin yıl kadar önce var olmuş. 40 bin ila 28 bin yıl kadar önce ise soyları tükenmiş bir insan türüdür. Evet, neandarteller de insandır. Çünkü her ne kadar insan sözcüğünü sürekli kendimiz için kullanıyor olsak da, bu sözcük Homo cinsi dahilindeki tüm türleri kapsamak için kullanılmaktadır. Eğer ki Asya veya Kafkasya kökenliyseniz, atalarımız 37 bin yıl kadar önce Neandertal insanlarla çiftleşiyorlardı. Modern genetik veriler, biz modern insanlar ile Neandertallerin Avrupa'da karşılaşması sonrası çiftleştiklerini net olarak gösteriyor. Asya ve Kafkas toplumlarının genleri %4 civarı Neandertal genlerinden oluşmaktadır.
Atalarımızın neandarteller ile çiftleşmesi kötü bir şey değildi. Tam tersine bugün hala hayatta olmamıza büyük bir katkı sağladı. Neandertallerden çiftleşme sonucu çaldığımız genler, Epstein-Barr gibi ölümcül virüslerle mücadele etmemizi sağlamaktadır. Bu virüs çeşitli kanserlerin görülme sıklığıyla da ilişkilendirilmiştir. Dolayısıyla bugün hayattaysak bunu neandarteller ile çiftleşmiş atalarımıza borçlu olabiliriz. Neandertaller çok başarılı el işçileriydi. Deneme yanılma yoluyla ve pratikle etkileyici beceriler kazanmışlardı. Öyle ki özellikle taş yontma konusundaki bazı teknikleri günümüzdeki insanlar tarafından bile zar zor tekrar edilebilmektedir. Fakat sorunları yaratıcı olmamalarıydı. Ürünlerinde pek fazla çeşitlilik bulunamıyordu. Neandertaller ürettikleri aletiyle bizon ve yünlü gergedan avlarlardı. Bu avlamalar sırasında çok ciddi yara alan, hatta bu yaralar nedeniyle ölen bireylerin iskeletlerine rastlanmıştır. Neandertallerin kendilerine ait tıp bilgisi vardı. Öküz gözü olarak bilinen papatya özüne ve kandil çiçeği olarak da bilinen civan perçemi özüne dair izlere rastlanmıştır. Bu kimyasalların izlerine Neandertallerin diş plaklarında rastlanmış olması bunları tükettiklerini göstermektedir. Neandertallerin kendilerine ait bir sanat algısı da vardı. 2014'ün yazında İspanya'nın Pas Nehri üzerinde keşfedilen El Castillo mağarasında Neandertallere ait en az 40.800 yıllık duvar çizimlerine rastlandı. Neandertaller sanatlarını sessiz icra ederlerdi. Zira pek konuşamıyorlardı. Neandertallerin ses kutularındaki anatomik yapısı onların bazı sesli harflerini çıkaramadığını gösteriyor. Bu da konuşma yeteneklerini oldukça sınırlıyor olmalı. Neandertallerde ölüm algısı ve ölümden sonra yaşam inancı vardı. Ölülerine mezarlar yapar, sevdikleri eşyalarla gömerlerdi. Birçok primat türünde ölüme karşı çeşitli seviyelerde tepki tespit edilmiştir. Şempanzelerde ölüyü inceleme ve ölü yakınlarına taziye gibi davranışlar gözlemlenmiştir. Ancak insan türleri haricinde hiçbirinde henüz ölüyü eşyalarıyla birlikte gömme gibi davranışlar görülmemiştir. Neandertallerin beyni biz Homo sapienslerin beyninden daha büyüktür. Ama Neandertaller bizler kadar kıvrak canlılar değildi. Neandertallerin tek bir derdi vardı. O da soğuktan korunmak. Ve hayatlarında bu soğuk havayı yenecek biçimde şekilleniyorlardı. Ama Neandertallerin beyinlerinin bizden büyük olmaları bizden daha akıllı oldukları anlamına gelmiyordu. Çünkü Neandertallere ait beyin fosili olmadığı için Neandertallerin ne kadar gelişmiş beyin merkezlerinin olduğunu bilemiyoruz. Beyinlerinin büyük olduğunu da kafatası fosillerinden dolayı biliyoruz. Ayrıca beyin büyüklüğü beynin çok daha verimli çalışacağı anlamına gelmez. Ki gelseydi bizden daha büyük bir beyne sahip olan filler bizden çok daha kompleks düşüncelerle kendilerini gösterirlerdi.
Neandertallerin yok olmalarının nedeni hala kesin olarak bilinmemektedir. Bugüne kadar hepsi birbirinden güçlü birçok neden ileriye sürülmüştür. Bizlerin yaşam alanlarını işgal etmesi ve onları öldürmesi, bizim göç yollarımızda taşıdığımız hastalıklara dirençli olamamaları, buzul çağının sona ermesine adapte olamamaları, besin kaynaklarının değişmesi, avladıkları besinlerin hızla azalması ve daha nicesi. Bugüne kadar yok oluşları tek bir nedene asla bağlanamamıştır. Muhtemelen bu sebeplerin bir karışımı sonucu yok oldular. Hatta bazı bilim insanları aslında teknik olarak yok olmadıklarını, ardı arkası kesilmez çiftleşmeler sonucunda biz Homo sapiens içerisinde asimile olduklarını bile düşünmektedirler.